Bugün Sivaslılara Yavru Vatan'da asgari ücret 44 bin TL oldu. Sizce Türkiye'de ne kadar olmalı diye sorduk.
Türkiye'de de aynısı olması lazım. 44-45 olması lazım asgari ücret. Asgari ücret düşük. Çalışanlar geçinemiyor Türkiye'de. Çalışmayanlar daha rahat geçiniyor.
Amcacığım, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Kıbrıs'ta 44 mü?
Evet.
Burada en aşağı 30 olması lazım yani. Fazla şey etmezler de duruma göre artırmazlar çünkü 22'den 30'a çıkar, 30-35 olması lazım.
Ben devletimizden de Allah razı olsun. İşimizde rahatsız etsin. Milletimizin gözü aç. Gözleri aç milletimizin. Kanaat yoktur. Allah bin bin bereket versin.
Ben emekli maaş alıyorum kızım.
Ben de emekli maaş alayım. 15 bin lira alıyorum.
Ha şimdi bu zam geldi ya, işte 19 falan alacağım. Yani ben Allah çok bereket versin diyorum.
Ben de öyle derim. Allah bereket versin.
Asgari ücret de var ya, ona şeyle o da 30 lira iyi. Bu
Allah devletimizin yoksulluğunu vermesin. Bu günlerimizi Allah aratmasın bacım. Kanaat olacak de. Türkiye'nin parasını verseler kanaat olmadığı sana hiç
bu kadar nüfusu düşün. Devlete de geçim lazım. %30 iyi. Asgari 30 iyi. Yani kanaat olmayanlara kızım şunu da söyleyeyim. Kızım bana suyunu bağla yine şükretmez.
yetmezler he.
Şükretmeyen de çoğu bulamaz.
Daha iyisini bilirsiniz de bizim tahsilimiz yok. Ben Ali Okulu'ndan mezunuyum. Akıl ettim. Bağkur emeklisiyim. 15 milyon para alıyorum. Bu arada 16 mı 17 mi alacağım bilmiyorum, almadım da öyle diyorlar. Allah bin bin bereket versin, olmayana versin.
Doymuş onu verdi.
Nasıl ne vermiyor, az veriyor. Vermiyor, az veriyor.
Çalışmamıştık. Bu da Allah'a çok şükür, bu 12 ne şükür. Bu da yeter.
Çok şükür. Çok şükür ama
Yeter baba, ne olacağına?
öteki adam et yiyor, sen de çorba içiyor.
Ben dağda çobanlık yaptım. Tamam. Ben sigortam vardı, sigortayı yatıramadım. 300 gün sigortam vardı benim.
Evet.
Ya yatıramadık, Bağkur düşüşün 8 milyar 400 kağıt yatırdım, emekli oldum. Çok şükür, bu 12 ne şükür.
Şimdi şöyle, devlet enflasyonunu biliyorsunuz. Enflasyondan dolayı şu anda çalışmalar var devletimizde. Devletimiz bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi hani asgari ücrete birdenbire 40 bin lira etmek kolay değil. Sivas'ta bugün kaç milyon insan yaşıyor biliyor musunuz? Türkiye'de mesela 80 milyon insan yaşıyor diyelim. Bunun en az 20 milyonu asgari ücretti. Şimdi devlete külfiyet bindiği zaman Devlet ne yapar? Enflasyonu yükselir. İnsanlarımız bunu kafa bası basmıyor yani, anlamıyorlar. Ha tabii devlet de ister 40 bin alsın, 50 bin alsın. Emeklerimiz bak 17 milyar para alıyor. Aslında emeklerin şu anda yükselmesi lazım. Çünkü ihtiyarlarımızın biliyorsun gideri daha çok. Hani gelirinden çok gideri çok. Genç gider asgari ücretli akşamleyin bir ek iş yapar ama emeklimiz yapamaz. Onun için sabırla devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza güveneceğiz. Sabırla inşallah en güzel yerlere geleceğiz bu Türkiye olarak. Sizler de medyamız destek olacaklar. Ne demişler? Parayla devlet kurtululmaz. Devlet gönülle kurtulur.
Burada mı? Burada vallahi biraz çoğalsınlar. 40 bile ne Sivas'a az. Sivas'a değil her yere az. Şimdi domates olmuş 20 lira. Amcalarımız alamıyor. Bize 23 milyar şey veriyorlar. Asgari ücret veriyorlar. Bence 45 falan olmalı.
En az 35 olmalı. Çünkü zam geldiği zaman her şeye yine zam geliyor. Yani milletimiz aç gözlü, doymak bilmiyor.
Şimdi buranın ekonomi şartları ne gerekiyorsa o olması lazım.
Sizce ne kadar?
Benim, şimdi ben düşüncemle.
Şu anda 22 bin.
Haydi bir 10 bin de ben koyayım da 32 bin olsun. <laughs> Yeterli.
En azından 30 bin liraya geçmeli.
Türkiye'de 60 bin liradan aşağı kurtarmaz. Çünkü piyasanın durumu belli. Yani uçuk bir rakam gibi görünebilir ama değil bence yani. Anca yeter.
22 bin de işte geçim olmuyor. Ev kirası olan neyden? Mesela şeyden aşağı yoktur yani 20'den. Ankara'da 60 milyardan aşağı yok kiralar. Yani az yani.
Ne kadar olmalı sizce?
<laughs> Vallahi 100 olsa ondan iyi. <laughs> En iyisi. Ne dedin? Hayat çok pahalı. Bir alışverişe gidiyorsun, yemin edeyim 10 milyardan yanına doğru düzen eksiğini göremiyorum. Yani ihtiyacını karşılamıyor. Mutlak eksiğiydi. Market yani çok az oluyor. Yani eşim de 33 bin alıyor, 32,5 alıyor. Yani ha şimdi bitti yemin edeyim. Eksiğimizi de tam tamamlayamadık.
45 olması lazım. Çünkü geçinemiyor kimse abla aşırı ücrette. Ben çalışıyorum mesela, geçinemiyorum. Evleneceğim, evlenemiyorum mesela. Yani 45 olması lazım.
Aynı burada da aynı şekilde olması lazım yani. Az tabii ki yani şu anki ortamda az. Geçim şartlarına bakarsan asgari ücret çok az.
Burada da aşağı yukarı o kadar olmalı. Öyle düşünüyorum. Neden? Aslında ben burada yaşamıyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum. Anca yeterli olacağını düşünüyorum.
En az 30 bin burada da olması lazım.
Peki neden?
Hayat şartları, her şey çok, çok pahalı. O yüzden. En az 30-35 bin olması gerekiyor. Kiralar 12-13 bin lira zaten en düşük. Ortalamaya baktığı zaman öyle denk geliyor.
Vallahi şu anda 50 bin lira olmalı.
Neden peki?
Geçim şartlarını biliyorsunuz. Ne kadar sıkıntılı olduğu belli. Ortam, pahalılık. İnsanların geçinebilmesi için 50 bin lira, yani 50 bin lira ortalama bir fiyat bence.